Konuş.
Tuncay okuluna kapanmış. Gelsin, ben buradayım.
Nasıl kap? Allah Allah, git konuş.
Kafe kafe dediniz. Bak kafe burada.
Nasıl kapanmış? Ben gidip istediğimle konuşuyorum arkadaşım.
Gelin konuşun arkadaşım.
Böyle bir bahane yok.
Evet, sen arkasından konuşup gidip yüzünde de gülebiliyorsun.
Alakası bile yok. Ben Tuncay'la ilgili ne konuşuyorsam suratına da konuşuyorum.
Karşılıklı badminton oynayabiliyorsun.
Söylemiş olduğun her şeyi Tuncay'ın okuluyla alakalı Tuncay'ın okuluyla alakalı söylediğimi de Tuncay'ın suratına söyledim ben.
Düşmanımın düşmanı dostumdur deme bana. Bana düşmanımın düşmanı dostumdur deme. Düşmanımın düşmanı dostumdur deme.
Sen ne anlatıyorsun işte?
Düşmanımın düşmanı dostumdur deme. Evet, bütün bunları söyleyip sonra da yüzünüze gülebiliyorsunuz.
Bilmiyorsun. Yo, biz konuşabiliyoruz. Biz dost değiliz.
Hayır. Bunları söyleyip sonra da yüzüne gülebiliyorsun.
Biz Tuncay'la dost falan değiliz ki.
Evet, oyun oynayabiliyorsunuz ama.
Biz Tuncay'la dost oynarız.
Evet ama oyun oynayabiliyorsunuz.
Bunun e, el alemin derdi o zaman seni mi gerdi?
Evet, oyun oynayabiliyorsunuz. Evet, evet oyun oynayabiliyorsunuz.
Oynamamız niye batıyor sana peki?
Hayır, görüntüye bak. Görüntüye bak. O kadar laf söyle, sonra kalk oyun oyna.
E o da o kadar bana laf söylüyor. Ben de ona o kadar laf söylüyorum.
Ne güzel.
O kendini bana ifade ediyor. Ben de ona kendimi ifade ediyorum. Ne yapayım? Tuncay'ı bütün bu hayatımdan mı soyutlayayım? Ben Tuncay'a asla düşman olmayacağımı söyledim. Anlıyor musun? Ama senin sanırım bu saatten sonra düşman olmak istediğin insanlar var. Ne yapıyorsun? Şey mi yapıyorsun? İspanyol müziği falan bir şeyler mi yapıyorsun? Dans mı edeceksin?
Seni alkışlıyorum. Seni alkışlıyorum.
Alkışla, istediğini alkışla. Başka da bir şey yapamazsın zaten.
Seni alkışlıyorum.
Başarılı insanları her zaman alkışlayacaksın.
Evet, kalkıp seninle göbek atıp dans edemiyorum.
Aferin. Aferin. Başarılı insanları her zaman alkışlayacaksın.
Evet, kalkıp seninle oyun oynamıyorum Serkan. Kalkıp seninle dans etmiyorum.
Sen eğer ki sen eğer ki doğru bir yolda olsaydın şu anda yanında Noyan olurdu ve seni bize karşı savunurdu.
Seninle oyun oynamıyorum Serkan. Çünkü sana karşı bir tavrım var. Sana karşı bir tavrım var. Sana karşı bir tavrım var. Sana karşı bir tavrım var.
Sen eğer ki doğru yolda olsaydın şu anda Noyan senin yanında olurdu ve ve alakası bile yok.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Genellikle doğruları söyleyen insanlar yalnız olurlar Serkan. Doğruları söyleyenler yalnız olurlar.
Böyle bir şey yok.
Çünkü işine gelmiyor Serkan.
Alakası bile yok. Alakası bile yok.
Çünkü işine gelmiyor Serkan.
Eğer senin yanında şu anda Noyan yoksa sorgulayacaksın.
İşine gelmiyor. Arkadaşım, benim yalnız olmam benim yanlış olduğum anlamına gelmiyor.
Sen kafede gemini tek başına yürütmeye gelmişsin.
Anladın mı?
Biz de bunun yanında asla olmak istemiyoruz.
Ben kafeyi tek başıma yürütmeye gelmedim.
Hadi hadi devam et. Sen al, al kafayı kafana göre takıl ya.
Ben kafeyi tek başıma yürütmeye gelmedim. Ben kafeyi tek başıma yönetmeye gelmedim.
Tek başına kürek çekersin bu saatten sonra.
Benim ağzımdan öyle bir laf da çıkmadı.
Evet, davranışların ama bunu gösteriyor.
Benim hayır. Neden?
Ağzından bir şeyin çıkmasına gerek yok.
Yanlış bir şeye sesimi çıkardım diye mi?
Alak Hayır, bununla alakası yok.
Susmam mı gerekiyordu?
Temel davranışların, insanlara otoriter yaklaşımın, dominant, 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 dominant yapın ve insanlara baskı kurup konuşmalarında insanların konuşmalarına yön vermeye çalışman senin nasıl tavırda bir insan olduğunu, bu kafe muhabbetiyle nereye varmak istediğini biliyoruz.
He, sen temel davranışları biliyor musun? Harun'a Zoka'yı yuttun diyen Serkan'dan temel davranış dersleri. Temel davranış dersleri. Harun'a Zoka'yı yuttun diyen Serkan'dan temel davranış dersleri. Harun'a Zoka'yı yuttun diyen Serkan'dan temel davranış dersleri. Serkan, Serkan, bırak Allah aşkına Serkan. Bana aslanlı yolda Tuncay'ı karalayan adam, bana şu yolda Tuncay'ı karalayan adam şimdi kalkmış, sen diyorsun temelinde şöyle yatıyor, o yüzden böyle yapıyorsun diyorsun.
Ama maalesef ve maalesef sen bununla asla ve asla bunun arkadaşım ben Tuncay'la ilgili olan düşüncelerimi, seninle ilgili olan düşüncelerimi röportajlarımda, röportajlarımda ve yazılarımda yazıyorsam Tuncay'dan gizleyecek hiçbir şeyim yoktur.
Bırak, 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 bana anlatma. Bana anlatma. Ben de aynı şekilde benim de gizli saklım yok. Bak, herkese açık bir alanda konuşuyorum.
Ben eğer ki konuşmalarımdan sonra röportajlarımda Tuncay'la alakalı farklı bir şey söylüyorsam bunu söyleyebilirsin.
Ben bir şey gizliyor muyum? Ben bir şey gizliyor muyum? Ha? Evet.
Ama Tuncay'la alakalı her şeyi söylüyorum.
Sen röportajında bana dışarıda burada o kadar laf söyle, sonra kalk karşıda oyun oyna. Paçanı kurtarma derdindesin arkadaşım.
Oyun falan oyun.
Paçanı kurtarma derdindesin.
Eğer ki bizim Tuncay'la oynamış olduğumuz badminton sana bu kadar dokunduysa ve bu kadar alerji yaptıysa bu senin kişisel sorunundur.
Paçanı kurtarma derdindesin. Hayır, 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 hayır.
O zaman sana bir alerji merhemi alacağız.
İnsanlık, insanlık. Nerede kaldı delikanlılık? Nerede kaldı delikanlılık?
Anladın mı? Ya bırak sen bunları.
Lafının arkasında dur. Lafının arkasında dur.
Duruyoruz arkadaşım işte biz.
Lafının arkasında dur.
Buradaysak, durabiliyorsak bizi tekrar içeri soktular.
Lafının arkasında dur. Lafının arkasında dur.
Anladın mı?
Lafının arkasında duracaksın Serkan.
Duruyoruz işte, ben duruyorum.
Lafının arkasında duracaksın.
Tuncay bana bir şey so-
Evet, bir laf söyledikten sonra o zaman bir duruşun olacak. Bir duruşun olacak.
Tuncay bana bir şey sorduğunda benim okulumla alakalı sen bunları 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 söyledin mi dediğinde ben açık gönüllülükle söyledim diyebiliyorsam
Duruşun olacak. Duruşun nerede Serkan? Duruşun nerede? Tavrın nerede? Tavrın nerede Serkan? Duruşun nerede Serkan? Tavrın nerede? Tavrın nerede? O zaman niye o lafları söylüyorsun tavrın değişmeyecekse?
söylerim arkadaşım.
Tavrın değişmeyecekse niye konuşuyorsun?
Bunun muhakemesini yapacak insan sen değilsin.
Tavrın değişmeyecekse.
Bunun muhakemesini yapacak insan sen değilsin.
Arkadaşım ben burada yaşıyorsam her şey hakkında yorum yapabilirim. Sen karışamazsın bana.
Bunun bunun muhakemesini yapacak bir insan değilsin.
Neden? Neden şimdi beni satıyorsun Serkan? Çünkü seni pohpohlamıyorum diye değil mi Serkan?
Ben seni ben satmıyorum. Hayır.
Çünkü susmuyorum diye değil mi Serkan?
E sen beni hiçbir zaman zaten pohpohlamadın ki.
Susmuyorum diye değil mi Serkan?
Ben senin benimle alakalı programlarda yapmış olduğun yorumu izledim.
Konuştum diye değil mi? Konuşmuyorken Pınar çok iyiydi. Konuşmuyorken Pınar çok iyiydi.
Sen her zaman Tuncay'ı pohpohladın. Her zaman yüzde yetmiş, yüzde seksende Serkan'a giydirdin. Ben bunları izledim.
Hayır, notlaşma olayında doğruları söyledim.
Bun, hayır, ondan öncesi de var.
Gamze ile beraber.
Ondan öncesini de izledim.
Ben onun öncesinde sana hiçbir zaman hiçbir zaman geçirmedim.
Sen bana ne anlatıyorsun ya? Ya bunu bırak.
Bunların hepsi video kayıtlı.
Eğer ki şu anda böyle diyorsan, şu anda bütün destekleyenlerimden Pınar Par'ın e, benimle Ütopya'dayken içeride bulunduğum süreyle ve çıktığı programlarla benimle ilgili söylemlerini lütfen yayınlasınlar.
Evet. Aynen. Evet. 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 Lütfen yayın.